Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Yedi Göz'e geldik. Birazdan suya gireceğiz. Bakın şöyle. <laughs> Dede abim getirdi. Çağatmıyorum. Çağat. Bak videodasın. Arkadaşlar kanalıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Yedi Göz'ün bir ara ben size yol tarifini vereceğim. Onda da hemen şey yapabilirsiniz. Tabii eğer gelmeniz lazım en az. Ben gördüğünüz gibi şöyle. Balıklar var arkadaşlar burada. Balık tutuyorlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şurada az önce biz şey oldu. İnşallah yarıdan yaptık. Ben de terlik olduğu için şey yaptım. Gelen müşteri bir şeyler alıyor. Var. Ha, ha, burada tabelamız da var. Onu da göstereyim. Böyle yemek yiyeceğiz.
Tamam gel.
Böyle şey restoran kızartıyoruz işte. Hatta göstereyim şu yeri göstereyim. Şöyle. Evet.
Gel.
Arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Çağrı salla. <laughs> Bay bay bay.
Herkese öneriyorum. Herkese. İndirmeyen al. Linki ver bari.
Linki yok.
FIFA çıkar. Mal değilsin o kadar.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.
Oyun indir.